Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Alp Navruz'dan harika görüntüler geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Alp Navruz'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.